Selim merhaba.
Merhaba.
Nasılsın?
İyiyim, sen nasılsın?
Ben de iyiyim. Çok teşekkürler. Bugün hangi aracın Baba Oğul Test videosunu çekiyoruz?
Toyota Yaris Cross.
Evet, bir de hibriti var. Bu otomobilin iki farklı motor seçeneği var. bir nokta beş litrelik benzinli ya da bir nokta beş litrelik benzinli yanında da hibrit, yani elektrikli ünite. Bu bizimki hibrit, zaten logodan anlaşılıyor değil mi?
Mavimsi.
Evet, mavi detaylar var. Selim, bu otomobilin adında Yaris geçiyor. Bu Yaris'in crossover'ı denebilir ama tasarım olarak Yaris'ten çok farklı bir otomobil.
Ve çok daha güzel bence.
Beğendin mi?
Hı hı.
Birkaç gündür kullanıyoruz. Rengini beğendin mi?
Çok güzel bence. Çok tatlı bir durumda gözüküyor.
Evet, çift renkli ve bu sadece hibrit ve en üst pakete özel bir renk. Bizim paketimiz Passion X-Pack diye geçiyor. Sadece benzinli olan da yok bu renk. Sahra sarısı diye geçiyor. Ayrıca tavanı da siyah. Araçta on yedi inçlik lastikler var. Boyutları ise iki yüz on beş elli beş yirmi yedi.
Baba bir şey söyleyeceğim.
Söyle.
Bak şurada e, Yaris Cross yazıyor çok güzel bir şekilde.
Evet, oraya da kazımışlar. Ayrıca bu bir crossover S U V model olduğu için dodiklerden başlayan, yan bölümde devam eden plastik korumalar var.
Bir de
Evet, tavan barı var. İçeriden göstereceğiz. Panoramik cam tavan var ama açılmıyor. Köpek balığı sırtı şeklinde anten var. Entegre spoiler var. Hem bu tarafı hem bu tarafı siyah. Şurada güzel bir tasarım öğesi var ve köşeli, kaslı bir tasarıma sahip. Biz bu arada bir öne gelelim. Önde bir şey söylemeyi unuttuk. Tüm aydınlatmaları açtım ben her zamanki gibi. Sis farları da dahil olmak üzere, sinyaller de dahil olmak üzere tüm aydınlatmalar L E D. Güzel, bu pakette öyle. Ayrıca sinyal verdiğinizde şurada yanıyor. Benim sevdiğim tip. L E D gündüz farı şuradaki ışık çizgisi. Onun yerinde yanmıyor sinyaller. Ayrı bir yer yapmışlar. Gayet güzel. Her zamanki gibi sürüş sırasında sis farlarını kapatacağım. Ayrıca tavan renginde dış dikiz aynaları ve sinyallere de sahip. Kapı kolları ise gövde renginde, anahtarsız giriş ve çalıştırma var. Şimdi gelelim arkaya ama arkaya gelmeden önce, pardon, şuradan açılmıyor. Depo kapağını bir açalım. Bir de bu sırada sinyali bir dinletelim. Sinyal bu şekilde. Depo son derece küçük. Benzinli motorun deposu sadece ve sadece otuz altı litre.
yok artık.
Evet, çok küçük. Ben gelirken fullledim ve şaşırdım. Düşük bir miktar para verdim. Pompacı arkadaşa sordum niye böyle diye, doldurdunuz mu diye. Eminim abi dedi, ağzında gördüm benzini dedi, buraya kadar doldurdum dedi. Ama otuz altı litre olduğu için çok fazla para vermiyorsun yakıta. Zaten yol bilgisayarını Antalya'da sıfırladım. Antalya şehir içi tüketimimizi bu testin sonunda vereceğiz. Gelelim arka tasarıma.
Frene basıyorum.
Oo, süpersin. Bas bakalım fren pedalına.
İlk önce Kornaya basayım.
Önce bir kornaya bas. Hemen dinletelim izleyicilerimize. Sonra ben arkaya geçerim, frene basarsın.
Bir de bu arada e, şey benzin deposu çok garip bir yerde değil mi?
Evet, oradan açılıyor. Birazdan da buradan motor kaputunu açar, motora bakarız.
Hı hı. Bir, iki, üç.
Bir daha.
Küçük araç sessiz korna.
Evet, çok gürültü çıkartmıyor. Şimdi ben arkaya geçiyorum. Sen fren pedalına basıyorsun. Stop lambalarını gösterelim. Evet, birkaç kere bas çek. Gayet güzel. Gelebilirsin. Evet, gaz da verdi Selim.
Aa, şimdi hibrit modda.
Benzinli motor çalıştı. Şimdi sustu. Heh, şimdi biraz daha çalıştı. Benzinli motor ara ara çalışıp elektrikli motoru yani pilleri şarj ediyor. Arka tasarımı nasıl buldun Selim?
Bence çok şirin yine.
Evet, ben de beğendim. Yine mavi detaylı logomuz ve ayrıca burada artık hibrit yazıyor. Yine led stoplar var. Bagajı açmadan önce sis farını gösterelim. Keşke burada da olsaydı. Ben öyle seviyorum. Onun simetrisinde burada geri vites ışığı var. Sinyal de verdik. Bak sinyaller dinamik. Bak gidiyor, duruyor. Gidiyor, duruyor. Dinamik. Şimdi senden bagaj kapağını açmanı isteyeceğim. Buradaki kamerayı gösterdikten sonra.
Ya.
Elektrikli değil. Sen kaldıracaksın yukarı doğru.
Zaten hafif.
Evet, hafif. üç yüz doksan yedi litre. Yani bu B segmentinde yer alan bir otomobil olduğu için bence son derece yeterli. Ayrıca arka koltuklar öne katlandığında bin doksan yedi litreye kadar çıkıyor. Selim bak içeriden gösteririz. Erişim var. Bagajdan öne ve önden bagaja. Oo, on iki voltluk soket var. Bir tane aydınlatma var.
Sabitleme kancaları.
Sabitleme kancaları var köşelerde. Bir de sana bir sürprizim olacak. Burada ayrı bir birim var. Buraya ben mesela şu an böyle bir vantuz koydum çekim aleti olarak.
Burada olduğunu hissediyorum.
Burası, evet, kaldır. Gördün mü? Bunları bak şöyle aşağıya da koyabiliyorsun. Aşağıya da şu şekilde koyabiliyorsun.
Ve bagaj hacmi bayağı bir büyüdü.
Ve bagaj, evet, bayağı büyüdü. Ben tek elimle şunu yapamadım ama
Ben yapayım hemen.
yapmaya çalış. Bagaj hacmi bayağı büyüyor. Heh, oldu. Bravo sana. Gördün mü? Bayağı büyüdü ama demin benim verdiğim rakamlar zaten en fazla olan rakamlar.
Hı hı. Şunu da indireyim istersen, hem buradan bakarsın hem de içeriden bakarsın.
Olur. Oradan bir bakalım. Gir içeriye. Ben de bu sırada nasıl kapanıyor onu göstereyim. Kapatmayacağım ama burada bir oyuk yok. Şurada bir oyuk var. Bu oyuk vasıtasıyla şu şekilde kapatabiliyorsunuz. Selim şimdi bagaja erişimi açacak. Aynı zamanda kol dayama olarak da görev görüyor orası. Açabildin mi Selim'cim?
Bir bakayım.
Bakayım neymiş? Ha, şurada bir şey var. Şunu çekeceğiz. Bak şunu çektim ben. Tamam, şimdi indir onu. Hem kol dayama hem de bagaja erişim hem de bagajdan oraya uzun bir şey uzatabilirsin.
Bir de bardaklık.
Evet, bardaklık da var. Geleyim göstereyim şimdi diğer kapıdan. Oradan bir bakar mısın? Eskiden buradan geçerdin sen, biliyor musun?
Evet. <laughs> Evet.
Hatırlıyorsun değil mi? Burayı bir kapatıp geliyorum. Diğer taraftan geleyim.
Şuradan geleyim. Değişiklik olsun. Ha, Maya'nın yükselticisini verebilirsin bana. Sen çünkü o varken oturamazsın. Bir otur bakalım. Bu sefer senin diz ve baş mesafelerini ölçelim. Ön koltuk benim ayarıma sahip. Oh, rahat rahat oturabilirsin. Ee, sürüşünü ben kendim yapacağım için şimdi senden birkaç yorum alayım. Birkaç gündür kullanıyoruz. Nasıl arka koltuk sırası?
Güzel, bir de bakın camlar komple açılıyor tek dokunuşlu. Bir de şunu fark ettim. Çoğu araca göre bakın çok hızlı kapanıyor cam.
Evet, çok hızlı açılıp kapanan ve tek dokunuşlu, ayrıca tam açılan arka camlar var.
Hı hı.
Gayet güzel. Burayı gösterdik. Bardaklık var. Ancak tabii askı var orada, tutamak da var ama aydınlatma yok.
Askı. Hı hı.
Arka tarafta aydınlatma yok. Şunlar şuraya, burada push yazıyor, yani İngilizce it yazıyor. Şöyle itince yukarı doğru, ben şimdi açımdan dolayı yapamadım Selim. Yukarı doğru itmen lazım onu. Basman lazım yukarı doğru. Birazdan yaparım onu. Burada bir cep var, onu gösterelim. Maalesef burada hiçbir şey yok. Orada hiçbir şey yok. Kapı içi, buraya bir bardak konabilir. Yani şişe konabilir daha doğrusu. Şurası kumaş. Kol koyduğunuz yer kumaş. Gayet güzel. Seni şimdi ön koltuğa alayım Selimciğim. Ben de o sırada sıcağı sıcağına unutmadan o cam tavanı açayım. Bir elimde kamera olduğu için doğru düzgün yapamadım. Şuraya basıyorsunuz. Bastığınızda öne, arkaya iki parçalı olarak gidiyor. Sinyalin sesini dinletmiştim. Kapatayım. Sis farlarını da kapattım. Farı da oto konumuna aldım. Oradan istersen bir torpidoyu gösterelim izleyicilerimize.
Yavaş kapanıyor.
Bayağı büyük. Bayağı büyük. Yavaş indi aşağı doğru. Bir tam boy peçete ve bütün aracın evrakını, benim gözlük kılıfımı, her şeyi aldı.
Hı hı.
Ama aydınlatma var mı? Yok galiba.
Bakayım.
Sen ona bak.
Evet, yok.
Aydınlatması yok. Malzeme kalitesi, buralar yumuşak plastik. Burada güzel bir krom çıta var. Burası, evet, buradan itibaren artık sert. Şurayı çok sevdim ben Selim. Bak ben sana vereyim, tut. Neler neler koydum oraya, gösterelim. Anahtarı da gösterelim şu şekilde. Merkezi kilit düğmeleri var. Cüzdanımı da koydum. Yani burası gerçekten çok fonksiyonel. Tekrar koyabilirsin onları. Kapıyı kapatayım. Bu arada kapı içini de gösterelim. Tabii ki dört cam elektrikli, aynalar elektrikli, merkezi kilit düğmeleri var. Ayna ayarı da buradan yapılıyor. Burası yine güzel kumaş. Burası maalesef sert plastik. Önde arkada kapı içleri sert plastik.
Kapıyı kapatalım. Şurada neler varmış bakalım. Burada far yükseklik ayarı ve uzun farların otomatik ayarı yer alıyor. Bu arada şu an ready yazıyor. Yani motor çalışıyor. Her türlü elektrikli tesisat çalışır. Burada kapatılıp açılabilen ve yönlendirilebilen bir havalandırma kanalı var. Şöyle yaptığınızda komple kapanıyor. Efendim canım.
Baba bir şey söyleyeceğim. Bak burada ee, şarj edebiliyorsun bak.
Söyle. Evet, ister açıyorsun ister kapatıyorsun.
Hı, bak şu an şarjı kesti.
Şu an kapalı.
Ama şimdi basınca
Şimdi açılacak.
hı.
Açıldı. Bu arada burada bir tane de on iki voltluk giriş var. Burada da bir tane U S B girişi var.
Koltuk ısıtmaları.
Koltuk ısıtmaları. Bu şu an senin oturduğun koltuk için, bu da sürücü koltuğu için. Hemen şuraya gelelim. Önümde yedi inçlik bir T F T ekran var. Ortadaki dijital ama solda ve sağdaki ekranlar da dijital gibi gözüküyor. Ve şu sol taraf hibrite özel. Kapalı, şarj, eco ve power bölümleri var. Onu sürüş sırasında anlatacağım. Orta tarafta da yol bilgisayarı verileri ve diğer verilere şuradan gezerek ulaşabiliyorsunuz. Şöyle hızlı hızlı göstereyim. Sağ sol da yapabiliyorsunuz. Radyo kanalından lastik basınçlarına ve Toyota Safety Sense'e kadar her şeyi orada gösteriyor. Şu an gördüğünüz üç nokta beş litrelik bir yakıt tüketimimiz var.
Baba bir frene basar mısın? Şunu bir denemek istiyorum da.
Tamam. Frene basıyorum. P'deyken R'ye al.
Ay.
Çok hızlı gittin. Heh, R'de kalsın. Şurayı gösterelim. Bak arkamızdan kırmızı bir araba geçiyor.
Hı hı.
Şu şekilde seni görebiliriz gidersen.
Evet.
Sensör de öter. Ancak ben şu an çeviriyorum gördüğünüz gibi direksiyon simidini ama kılavuz çizgileri dönmüyor. Ama çözünürlüğü güzel. Evet, gördük seni Selim'cim. Kameraya parmağını koydu. Kameranın nerede olduğunu gösterdi. Tekrar şurada R'den N var gösterelim. D var. B neydi hatırlıyor musun? B brake.
Hmm.
Hibrit araçlarda bir yokuş aşağı inerken ya da bir kırmızı ışığa yaklaşırken B'yi alıyorsun. Motor freni yapıyor ve pilleri hızlıca şarj ediyor. Zaten normal sürüş sırasında da şarj ediyor ama o sırada daha hızlı şarj ediyor. Burada ana ekran var. Bunu kişiselleştirebiliyorsun. Buralara farklı şeyler koyabiliyorsun. Burada enerji monitörü var. Çok güzel çalışıyor. Sürüş sırasında göstereceğim. Ses, telefon, bilgi ve kurulum var. Map düğmesi bizde çalışmıyor. Navigasyon yok. Olsaydı çalışırdı. Setup'tan da aracın tüm ayarlarını gerçekleştirebiliyorsun. Home butonu var. Ana sayfa orada dursun. Aşağıda klima var. Şöyle çalıştırıp gösterelim. Farklı ayar yapılabiliyor. Çift bölgeli otomatik klima. İstersen şu şekilde dursun. Burada da havalandırma kanalları var. Onları da aşağıya doğru verelim. Çok gürültü olmasın.
Baba silecekleri deneyebilir miyiz?
Deneyelim.
Ca- camları kapatalım.
Hemen şöyle camları kapatalım. Klimayı da açtık nasıl olsa. Hazır mısın?
Hı hı.
Su atıyorum hemen şuradan. Bu arada sileceklerde de oto konumu var.
Oo, bayağı kuvvetli hatta.
Küçük arabadan kuvvetli bir basınç.
Neredeyse ön camın tamamını sildi diyelim. Burada kendinden kararma özelliğine sahip iç dikiz aynası var. Siperliklerde eleştirim var yalnız Selim'cim.
Aa.
Hem aydınlatma yok hem kart koyma yeri yok. Onda da bunda da maalesef. Sadece ayna var. Ama dediğim gibi aydınlatma ya da kart koyma yeri yok. Burada tutamak var. Senin tarafında da tutamak var. Ön emniyet kemerlerinde maalesef yükseklik ayarı yok. Tekrar buraya gelecek olursak sürüş modları var. Şuna bastığınızda değişiyor. Bakın neler var. Renkler değişiyor. Gördün mü? Power, Eco ve E V modu. Şurada yazıyor gördüğünüz gibi. E V sadece elektrikle ilerlemek için. Power var, Eco var. Bir de söndüğünde normal mod. Elektrikli park freni var. Auto hold özellikli. Hemen şöyle gösterecek olursam burada iki adet bardaklık var. Burada da bir kol dayama var. Kol dayamanın içi açılıyor ama fazla büyük değil.
<laughs> Ancak telefon kullanır.
Evet, bir telefon ya da oraya bir kalem, ne bileyim anahtarlık falan konabilir. Yukarıda S O S sisteminin yanı sıra şöyle aydınlatmalar var. Arka tarafta aydınlatma olmadığını söylemiştik. Arka koltuğu önce inceledik, sonra ön koltuğu inceledik. Gel bir motora bakalım. Ondan sonra sürüşünü ben kendim çekeceğim.
Baba ben o şeyi açabilir miyim gelip?
Hadi gel.
Bir kere mi, bir kere de mi açılıyor, iki kere de mi?
Bak bakalım. Bu arada burada da şöyle küçük bir ambiyans aydınlatması yer alıyor. Şu kapı kolunun orada. Şurası biraz yükseğe konumlandırılmış. Farklı bir tasarım var. Evet Selim'cim, ben indikten sonra açarsın. Emin olalım. P'de miyiz? Evet. Park freni de çekili. Aç bakalım motor kaputunu. B M W olsaydı iki kere çekerdin. Bir kere çekiliyor. Sence amortisörlü mü yoksa çıtalı mı?
Ee, evet sendedir.
Ben çıtalı diyorum.
Bence şu da
Ben kazandım çıtalı. Bak çıtayı şuraya koymuşlar. Şuraya sabitleniyor. Şurada bir yer var. Çok ağır değil motor kaputu. Ses çıkmıyor. Şu an demek ki piller devrede. Normalde bu bir nokta beş litrelik benzinli bir motor. Ama şu an devrede değil, çalışmıyor. Şu şekilde kapattık.
Aracın motoru da küçük.
Evet, küçük bir motoru var. Şimdi ben sürüşe çıkıyorum. Çok teşekkürler Selim.
Bay bay. Antalya'dan benim için sevgiler ve saygılar.
Evet, ben şimdi sizlerle videonun kalan kısmında sürüşe çıkacağım. Şehir içinde kullanıyorum. En sonunda da videonun yakıt tüketimini sizlere sunacağım.
Bir yarısı benle, bir yarısı senle.
Evet, videonun bundan sonrasında sadece ben varım. Görüşmek üzere.
Bay bay.
Çekimin ikinci gününden herkese merhaba. Selim artık bugün okulda. Ben o okuldayken otomobilin teknik özelliklerini anlatacağım. Sürüşle ilgili yorumlarımı yapacağım ve videonun sonunda Antalya şehir içi test tüketimini sizlere sunacağım. Bu otomobil bildiğiniz gibi B segmentinde yer alan bir crossover ve yerden yüksekliği yüz yetmiş milimetre. Yani az değil aslında, on yedi santimetre. O yüzden zaten sürücü koltuğunda da yükseklik ayarı var. Daha da yükseltebilirsiniz ama normalde de biraz yüksekte konumlu bir sürücü koltuğu var. O da yola hakim bir sürüş gerçekleştirmenizi sağlıyor. Sürücü koltuğunun yan yükseltileri yeterli. Bu en üst pakette kumaş deri karışımı bir koltuk geliyor. Hem rahat hem de dediğim gibi yan yükseltileri yeterli. Virajlarda koltuktan oynamamanızı sağlıyor. Üç kollu deri direksiyon simidinde hem yükseklik hem de derinlik ayarı mevcut. Ancak keşke ön emniyet kemerlerinde de yükseklik ayarı yer alsaydı. Bu arada önemli bir not, üç tane sürüş modu olduğunu söylemiştim. Normal, spor ve eko var. Bir de ekstra burada E V düğmesi var. Ona bastığınızda da sadece elektrikle yol alıyorsunuz. Ama ben normal bir sürücünün kullanımını gözetmek adına normal modda kullanıyorum. Sporda da değil, Eko'da da değil, E V'de de değil. Normal modda bu test sürüşünü gerçekleştiriyorum ve dediğim gibi düşük hızlarda, dur kalk trafikte Antalya şehir içinde kullanıyorum. Camlar yeterli büyüklükte. Aynalar da öyle. İç dikiz aynasında kendinden kararma özelliği olduğunu söylemiştim. Bu arada Toyota Safety Sense'in en ileri aşamasına sahip elektronik sürüş destek sistemleri bu otomobilde. Buradaki ayarlarla çok kolaylıkla yapabiliyorsunuz. Aracı İstanbul'dan Antalya'ya sürerken yaptım. Gayet de memnun kaldım. Adaptif hız sabitleyici var. Hız limitleyici var. Öndeki araçla aranızdaki mesafeyi ayarlayabildiğiniz sistem ve şeritte tutma asistanı hepsi güzel çalışıyor. Ayrıca dış dikiz aynaları hem çift açılı hem de kör nokta uyarı sistemine sahip. Yani hem güvenli hem de konforlu bir sürüş gerçekleştirebiliyorsunuz. Ayrıca bir engele yaklaşırken siz fren yapmazsanız sizi uyaran sistem, geri görüş kamerası, onu göstermiştik Selim'le. Ayrıca arka çapraz trafik uyarı sistemi de otomobilde yer alıyor. Şimdi buradaki tabii o açıdan çok iyi göremezsiniz ama enerji monitörünü göstereyim. Yakından da gösteririm. Buradaki enerji monitörü pillerin şarj durumunu, en arka bagajın altında piller var. Elektrikli motorun o anki çalışma çalışmama durumunu, elektrikli motor şuranın biraz alt kısmında kalıyor. Ve önde Selim'le göstermiştik benzinli motorun çalışma durumunu an be an gösteriyor. Ayrıca piller ne zaman şarj oluyor onu da gösteriyor. Onları ayrıca göstermiştim. Şu ana gösterge tablosunun sol tarafındaki birimlerden de kontrol edebiliyorsunuz.
Şimdi isterseniz gelelim teknik özelliklere. Bu arada bir kırmızı ışıkta duracağız. Her hibrit, yani tam hibrit otomobilde olduğu gibi bu araçta da start stop yer almıyor. Çünkü zaten durduğunuzda benzinli motor tamamen aktiviteyi durduruyor. Hatta piller de durduruyor. Bu şekilde duruyorsunuz hiçbir enerji harcamadan. Dediğim gibi otomobilde bir tane benzinli, bir tane de elektrikli motor var. Bunların ayrı ayrı güç ve torkları var. Benzinli motor doksan iki beygir güç ve yüz yirmi newton metre tork üretiyor. Elektrikli motor ise seksen beygir güç ve yüz kırk bir newton metre maksimum torka sahip. Sistem gücü ise yüz on altı beygir olarak veriliyor. Bu arada pillerin kapasitesi sıfır nokta yetmiş yedi kilowatt saat. Bu brüt kapasite. Lityum iyon piller dediğim gibi bagajın altına konumlandırılmış durumda. Otomobil E C V T adlı şanzımanla kumanda ediliyor. Otomatik şanzıman türü ve dört çarpı iki önden çekişli. Bu aracın Avrupa'da dört çarpı dört versiyonu da var. İleride gelir mi bilinmez ama tabii ki fiyatı çok daha fazla olacaktır. Otomobilin maksimum hızı saatte yüz yetmiş kilometre, sıfır yüz hızlanma süresi ise on bir nokta iki saniye. Yakıt tüketimi ortalama dört nokta altı dört nokta sekiz litre bölü yüz kilometre. Karbondioksit salımı ise yüz beş yüz dokuz gram bölü kilometre. Otomobilin fiyatlarına gelecek olursa, bu benim kullanmakta olduğum hibrit versiyon Türkiye'de dört donanım seçeneğiyle satılıyor. Dream, Dream X-Pack, Flame X-Pack ve Passion X-Pack adlı donanımlar söz konusu. Hepsi dört çarpı iki ve hepsi E C V T şanzımanla kumanda ediliyor. Fiyatlar sırasıyla yuvarlak olarak yedi yüz doksan bin, sekiz yüz yedi bin, sekiz yüz otuz yedi bin ve bu benim kullanmakta olduğum en yüksek paket dokuz yüz otuz üç bin lira fiyata sahip. Bu videoyu Eylül ayının son haftasında çekiyorum. Otomobil Euro N C A P çarpışma testinde beş üzerinden beş yıldız aldı ve hatta bunu alırken de sınıfının en yüksek puanını elde etmişti. O puanı elde etmesindeki önemli unsurlar tabii ki Toyota Safety Sense, elektronik sürüş destek sistemleri, tabii ki kasanın çelik olarak başarısı ve aynı zamanda sürücü ile ön yolcu arasında konumlu, şuradan patlıyormuş, ön orta hava yastığının söz konusu olması. O hava yastığı sayesinde bir kaza sırasında, yandan çarpma kaza sırasında sağdan ya da soldan bir darbe aldığınızda buradaki hava yastığı patlıyor ve eğer burada da bir kişi varsa kafa kafaya ya da omuz omuza birbirinize çarpmanızı engelliyor. Buraya bir yastık patlıyor gibi düşünebilirsiniz. Sürüş sırasında enerji monitörünü göstereyim sizlere. Şu an pilleri harcıyoruz. Gördüğünüz gibi pillerden ön aksa enerji aktarımı söz konusu.
Anlık olarak orada her şeyi takip edebiliyorsunuz. Ben bu ekranı çok seviyorum. Ana gösterge tablosunda da var ama bu daha güzel, daha büyük. Hala pillerden harcıyoruz. Şimdi benzinli motor da devreye girdi. Şurada kırmızı olarak ifade ediliyor. Devreye girdi ve çıktı kısa bir süre. Şimdi fren yaptım, piller doluyor. Durdum, hiçbir enerji akışı yok. Tekrar kalkarken piller devreye girdi. Şimdi biraz gaz vereceğim. Kırmızı yanacak yine orada. Evet, benzinli motor da devreye girdi. Şu an hem piller hem benzinli motor devrede. Bu şekilde an be an enerji tüketimini görüntüleyebiliyorsunuz. Bu arada eksik bir bilgi kalmasın. Bu bir tam hibrit otomobil olduğu için herhangi bir şekilde kabloyla şarj etmeniz gerekmiyor. Otomobil sürüş halindeyken piller sürekli doluyor, boşalıyor. Kısa bir sürede tam doldurabilirsiniz. Kısa bir sürede tekrar o pillerin tamamını harcayabilirsiniz. Adeta bir doldur boşalt gibi, futbolda hani tabir vardır. Onun gibi piller doluyor, boşalıyor. Düz yolda giderken bile benzinli motor pilleri şarj edebiliyor. Yokuş aşağı inerken kendi kendine piller şarj oluyor. Şimdi bir kırmızı ışığa yaklaşıyorum. Hatta şanzımanı B'ye alayım. Motor freni ekstra olarak pilleri daha da hızlı bir şekilde doldurdu. Bu şekilde piller kendi kendine doluyor. Sizin hiçbir şekilde kabloya ihtiyacınız olmuyor ve uzun yola da gidebiliyorsunuz. Ben İstanbul'dan Antalya'ya geldim. Yarın Antalya'dan İstanbul'a döneceğim ve pilleri yolda kendi kendine şarj ede ede gideceğim. Hiçbir yerde duraklama yapmam gerekmeyecek. Önümdeki ekranı da göstereyim. Sürüş sırasında söylediğim gibi şurada off, yani o sırada eğer motor çalışmıyorsa. Ready yazıyor şurada, motorun çalışıyor olduğunu belirtiyor. Eco kısmında giderseniz en düşük yakıt tüketimiyle gidiyorsunuz. Bakın bir gaz vereyim, power'a geçti. Gördüğünüz gibi power şu an en fazla yakıt tükettiğimiz dönem. Şimdi şöyle bir yokuş aşağı gidiyorum. Gördüğünüz gibi şarja geçti. Bu şekilde buradan da takip edebilirsiniz. Şu enerji monitörünün yanı sıra orada da o birim var. Ayrıca orada da enerji hakkında bilgiler, eko puan mesela şu an bana seksen yedi vermiş. Hızlanmanızı, yavaşlamanızı orada değerlendiriyor. Sürüşün sonunda sizlerle Antalya şehir içi test tüketimini paylaşmak istiyorum. Toplam yüz yirmi beş kilometre kullandım ve Yakıt tüketimim üç nokta dört litre bölü yüz kilometre. Bu tüketimi şehir içi hızlarda gerçekleştirdim. Yani ortalama hızımı hesaplayamıyorum çünkü onu vermiyor. Ayrıca geçen süreyi de vermiyor. Ama size söyleyebilirim ki yani ortalama hızım elliyi geçmemiştir. Saatte elli kilometreyi geçmemiştir. Sürekli dur kalka girdiğim yüzde yüz şehir içi tüketim verisi bu. Bence çok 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 başarılı. Bu arada klima her zaman çalışıyordu ve sürüş modu her zaman normaldeydi. Evet, Selim size hoşça kalın demişti. Bu vesileyle ben de hoşça kalın demek istiyorum. İzlediğiniz için çok teşekkürler. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Antalya'dan sevgiler, saygılar. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.